Yüzleri dost, özleri düşmandan usandım. Kahraman olanlar hasmını bastı. Kemankeş olanlar yayını astı. Bilmem nedir bende feleğin kastı. Sabırdan büyük bir kar bulamadım. Bugün karşınıza böyle bir konuyla çıktım. Sayın dinleyenlerim. Kahraman kim? Hasım kim? Kahraman olanlar hasmını bastı. O kadar kolay söyleniyor veya yazılıyor ki, oysa bu konu o kadar zor bir hadisedir. Kahramanlar şeytana papuç bırakmazlar. Nefislerine de boyun eğmezler. İşte kahraman dediğimiz insanlar nefislerine fırsat vermeyenlerdir. Kemankeş olanlar okuyayı bırakmış. Cihatı terk etmiş. Nefislerine boyun eğmişler. Tasavvuf alimi Abdurrahim Reyhan Hazretleri, beyim sizi göreyim ki nefsinize kemendi atın, bağlayın da size zarar vermesin derdi. İhvanını öyle düşünürdü ki her vakti ihvanların arasında geçerdi. Alim olur da ilmini de nefsi için kullanırsa, işte kendini nefsine kaptırdı. İşte o insan nefsinin kulu oldu. Kahraman nefsini yenendir. Çünkü Cenab-ı Hak bize cihadı emrediyor. Peygamber Efendimiz de bize cihadı emrediyor. İslam devleti kurulacağını sezen müşrikler, Peygamberimize bir mektup göndererek tehdit etmeye başladılar. Peygamberimiz hemen istişare kurulunu topladı ve savaş kararı aldı. 1000 kişilik bir ordu hazırladı. Yola çıkıldı. Fakat bugün de içimizde bulunan münafıklar gibi o gün de ordunun içinde münafıklar vardı. Onlar ordudan ayrılarak Medine'ye doğru geri dönünce sayıca azalan orduya Resul-i Ekrem hücum pozisyonu aldırdı. Allah Resulü'nün dinlemeyen okçuların yüzünden savaş kaybedildi. Tam da burada Medine'ye dönüleceği zaman o iki cihan serveri orduya dönerek, "Ey kardeşlerim, küçük savaştan büyük savaşa dönüyoruz" dedi. Sahabe şaşırdı. Ey Allah'ın Resulü, bundan daha büyük savaş nedir ki diye hayrete düşünce nefsimiz de cihat demişti. Tasavvuf alimi Abdurrahim Reyhan Hazretleri nefsi tarif ederken nefis öyle çirkin bir varlıktır ki görseniz Korkar kaçardınız. Rabıtanın ona yaptığını görseniz acır, oturur ağlardınız derdi. Büyük muharebe, muharebe-i kebir, nefis ile mücadeledir. Nefis mücadelesidir. Demek ki insanlar için büyük muharebe, büyük mücadele nefis mücadelesidir. Nefis öyle bir dehşetli düşman ki sen sensin der, ben benim der de başka bir şey demez. Görünen düşmandan çok korkma, görünüyor ve biliniyor. Sen de ona göre davranırsın. Nefsi emmare böyle bir düşmandır. Bir de görünmeyen düşman var ki pusuya yatmış, sen onu göremiyorsun ve tedbir alamıyorsun. Nefsi levvame dediğimiz nefsin bölümü de sinsi bir düşman gibidir işte. Nefsi emmareden emri bil maruf nehi anil münker ile kurtuluruz. Bakın bu şiirde ne buyuruluyor? Yüzleri dost, özleri düşmandan usandım. Zerre kadar vefa görmedim ihvanı zamandan. Bu zamanın ihvanı da Müslümanı da bir alem olmuş. Ne oldu da nefsimizin derdine düştük? Müslümanlar kardeş değil şimdi. Hepsi de birbirinin kuyusunu kazıyor. Birbirlerine düşman olmuşlar. Bakın şimdi Müslümanlar her ne kadar ehli sünnet vel cemaat itikadını yaşıyor, görüntüde yaşıyor. Namazını kılıyor, orucunu tutuyor, camiye, namaza da koşuyorsa da ama bugün menfaatten geçemiyor. Bir tek menfaatini düşünüyor. Diyor ki benim her başım mamur olsun da diğeri ne olursa olsun. Bu da bize nefsimizin en büyük tuzağıdır. Hani sen kendin için istediğini komşun için isteyecektin? Komşun aç iken sen tok yatmayacaktın. İnsanın şundan şiddetle kaçması gerekir. Dışı sağlam, içi çürümüş meyve gibi olmayacak. İnanan insan olduğu gibi görünecek, göründüğü gibi de olacaktır. İçi ayrı, dışı ayrı davranışları uyum sağlamıyorsa bunlar güvenilmez. Bu tür insanlar güven vermedikleri gibi yalana da başvururlar. Bu da tasavvuftaki nefs-i levvamenin özelliğidir. Nefs-i levvamenin en büyük özelliği bizi aldatmasıdır. Yani yüzümüze dost oluyor, içinde bir düşmanlığı var. Onu bize bildirmiyor. Saklıyor onu bizden. İşte olduğun gibi göründüğün gibi olmazsa bir insan ne oluyor? Kendi için de zararlı oluyor. Zaten sağlam değil. Kendisi sağlam olmayınca aldatıcı, kandırıcı oluyor. Peygamber Efendimiz'e büyük günahlardan sormuşlar. Hep beli demiş. Sahabeden yalan söyleyen var mı dediklerinde la la hayır diyerek yalan söyleyen benim ümmetimden değildir demiş. Yalanın en büyük özelliği de münafıklıktır.
Vaadinden hulf ederse, vazgeçerse, emanete hıyanetlik ederse, yalan söyler, yalanında inandırmak için yemin de yaparsa, yukarıdaki bu üç fiilin sahibi münafıktır. Nefsimiz ve şeytan en büyük tuzaklarını bu özellikleriyle kurarlar ve bizleri kandırırlar. Burada bizim için en büyük, en kutsal, en kıymetli yerimiz ve bizim en muhalefet edeceğimiz yer kalbimizdir. Allah'ın beytidir. İnsan kalbini dünyanın zibillerinden temizlemezse o kalpte tecelli olmaz. Sen dünyanın zibilleriyle doldurduğun kalbine Allah'ı davet edip misafir edemezsin. Bu var. Bir de zibilleri kirlenmiş kalbe Allah gelip ikamet tutmaz. Zibillerle kirlenmiş kalbe gelip Allah ikamet tutmaz. Zira kalp Allah'ın mekanıdır, onun beytidir. Kirletme gibi bir hakkın yoktur. Kalbi temiz tutarsa Allah o temiz mekana davet edersen o da gelir oturur. İşte o zaman insanda Allah nuru tecelli eder. Bir gönülde kenz açılmaz ta ki pürnür olmadan, padişah konmaz saraya hane mamur olmadan. Muhabbetle kalın, sohbetle kalın, ibadetle kalın.